Arkadaşlar merhaba. Bugün Adams yapımını öğreneceğiz. Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. 0.7 paslanmaz tam yuvarlak bir telimiz. 139 yarım yuvarlak yarım düz pensimiz. Oluklu olması tavsiye ediyorum. Eğer oluk yok ise pensinizde oluklu başka bir pensten yardım alabilirsiniz. Boyalı bir kalem işaretlemek için. Telimiz 0.7 milim ve 0.8 ufak teller olduğu için ufak bir yan kesici yardımıyla kesebilirsiniz. Daha büyük teller için de katır dediğimiz büyük penslerden kullanabilirsiniz. Modelimizi alalım elimize. İlk önce işaretlememizi yapmamız gerekiyor. İlk önce kasp tepelerinden yapacağımız Adams'ı kasp tepelerinden koleye doğru, kasp tepelerinden koleye doğru düz bir çizgi çizmemiz gerekiyor. Düz bir şekilde çizgimizi çizdik. Daha sonra yapacağımız Adams'ın kollarına yani U'larına oturacağı kısım bu çizginin hemen yanı. Bakın şu şekilde. Kasplardan koleye doğru düz bir çizgi çiziyoruz ve bu U'ların oturacağı yerler hemen yanı. Bunu yapmadan önce mutlaka ufak bir kazıma yapmanız gerekiyor. Bunu yapmamızın nedeni modeli yaptığımızda yaptığımız apereyi dişin üstünde kalmaması gerekiyor. Diş etine ufak bir teması olması gerekiyor. Kazımamızı yaptıktan sonra ilk önce telimizi düzeltmemiz gerekiyor. Telimizi tutuyoruz. Şu şekilde. Ortaya yakın, bu standart olanını gösteriyorum. Ortaya yakın 90 derecemizi yapıyoruz. 90 derecemizi yaptık. Daha sonra kaspımızın üzerine getirip diğer kaspın olduğu alanı işaretliyoruz.
Bu işaretlediğimiz alan, kapağını kapatalım. Buraya da bir 90 derece yapalım. Bu arada kalan alan bizim balkonumuz olacak. Bu arada kalan alan. Şu şekilde. Daha sonra şu an hala 2 boyutlu. 3 boyuta geçmedik. Yaptığımız bükümün hemen kenarından yuvarlak kısım dışarıda olması gerekiyor. Hemen kenarından ufak bir U dışarıya şu şekilde. Aynısını diğer tarafa şu şekilde, hala iki boyutlu. M harfine benzedi. Bakın şu şekilde. Daha sonra yaptığımız, bakın hala modelle işim yok. Standart olanı budur. Yaptığımız U'nun, iki U'nun ikisinden tutuyorum. Bakın ikisinden aşağıya doğru şu şekilde ufak çapraz 45 derecelik açıyla büküm yapıyorum. Şimdi diğer taraf aynı şekilde ikisini bir tutuyorum. 45. Şu an 3 boyutlu oldu. 2 boyuttan çıktı. Daha sonra standart olanın hala devam ediyorum. Köşeli olan dışarıda olması gerekiyor. Bakın dışarıda. Yaptığım U'nun hemen kenarından tuttum. Bakın 90 derece. Aynısını diğer tarafa yapıyorum. Şu şekilde. 90 derece. Bu da tamam. En son olarak bu yaptığım iki U'yu çapraz bir şekilde hafif içeriye döndürüyorum. Bakın bu biraz daha şöyle duruyor. Çapraz. Bu biraz daha içeriye eğimli duruyor. Bunu da aynı şekilde öyle yapacağım. Bunu yapmamızın amacı birisi diş etine düz oturur, diğeri diş etine çapraz oturur. Biz çapraz oturmasını istiyoruz ki dişten kolay çıkmasın. Bunun eğimini yaptık. Sıra bunda.
Bunun da eğimini yaptıktan sonra artık modelimize getirebiliriz. Bakın şu an az önce çizdiğimiz yerde çizgileri tekrar çizelim. Çizdiğimiz yerlerde şu an şu şekilde ve iki dişin arasında, bakın iki dişin arasında, şurayı da göstereyim. İki dişin arasında. Bundan sonra yapmanız gereken bu standart ölçü. Bunu bütün dişlere genelde uyar. Standart olarak budur. İki dişin arasına değen yerden işaretlememi yapıyorum. Diğer tarafa da aynı şekilde. Buralardan ufak bir büküm. Fazlalığını keselim. Yerine oturtalım. Şu an sadece adapte etmemiz gerekiyor damağa doğru. Değen yerden yine ufak bir işaret. Ufak bir büküm. Yuvarlak kısmı kullanın. Bundan sonra yapacaklarınız bir köşeli olmamasına dikkat edin. Biraz daha büküm yapmamız gerekiyor. Şu şekilde. Damağa tam yapışmaması gerekiyor. Altına akrilik girmesi gerekiyor. En son bittiği kısımdan ufak bir büküm yapmamız gerekiyor ki akriliğin içine otursun, rahat çıkmasın. Şu şekilde. Diğer tarafa da şimdi yapalım. İşaretlememizi az önce yapmıştık. Şimdi yapmamız gereken sadece damağa doğru uyumlandırma yapmak. Az önceki gibi. Çok az daha yaklaştırmamız gerekiyor.
Şu an ikisi aynı boyda. En son ucuna ufak bir büküm aynı şekilde ve Adams'ımız hazır. En son olarak şunu söylemek istiyorum. Yaptığımız balkon oturacağı alanda dişe 45 derece olması gerekiyor. Diş etine doğru, koleye doğru 45 derece olması gerekiyor şu balkon. Ona da dikkat edersiniz. Adams da bu şekilde.